Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta devam ediyoruz ve uçağımız bu sefer bu şekilde geçiyor. Bu uçak böyle geçiyorsa bence bizim şu evlere gidilir mi? Bakayım bir metresine. iki binin altına düşerse adam gelir, olmaz. O zaman ee, şöyle şuraya doğru gidelim agalar. Birazcık daha aslında beklesem iki bin altı yüz metrede atlardım da neyse. iki bin sekiz yüzde atladım. Hiç sorun yok. Siz de bu arada videomuzu aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu arada yeni sezonun geldiği gün canlı yayında ya da videoda bir Royal Pass çekilişimiz olacak. Yani ayın on sekiz ya da on dokuzda, büyük ihtimalle on dokuzda gelecek Royal Pass ve yeni sezon. Ayın on dokuzundaki canlı yayında ya da videoda bir Royal Pass çekilişi yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun, hani ilk gün Royal Pass açmazsanız belki benden kazanabilirsiniz. Bunu böyle ufacık bir duyurayım dedim. O zaman zaten video geldiğinde direkt ben tam olarak duyurusu yaparım. Şimdi arkadaşlar aşağıda bir tane araba gördüm. Dedim hiç gerek yok bence uçmaya. Şuradan direkt arabaya alayım ben, daha güvenli bir şekilde gidelim diyeceğim de yani ben ne zaman arabaya atlasam biri bana sıkıyor genellikle ama hadi bakalım, inşallah kimse sıkmadan arabaya binip kaçabilirim buradan. Okey, tamam. Kaçtım, sorun yok arkadaşlar. Şimdi ee, bizim oradaki evlere doğru gidelim. Bu arada bu evde sanırım boş ama riske atmayacağım. Bak şimdi içinden biri çıkar. Ee, bö falan der, sıkıntı, gerek yok. Biz önce bir silahımızı, loot'umuzu alalım. Boş bildiğimiz yere gidip oradan loot'umuzu bir çekelim. Ondan sonra buraya gene geliriz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bizim mekana doğru geldik. Okey. Bir arabayı koyalım, hızlı bir şekilde girelim. Şöyle hızlı bir şekilde loot'umuzu yapayım. Saçı da buraya bıraktım ben. Yani sevmedim. Öyle bir takayım dedim de yok ya. Karakterin orijinali daha iyi bence. Orijinal karakterde saç zali, bu sallanan saç bence çok çok daha iyi. Ya kafama saç takarsam da sallanan saçları takıyorum ben. Niye bilmiyorum. Hoşuma gidiyor aga. Yani değişik bir his. Mesela siz hangisini takıyorsunuz? Bunu yoruma yazabilirsin. Bak mantıklı, şu an hemen videonun yorumlarına yazacak bir yorum buldum. Sen hangisini takıyorsun saç olarak? Orijinal mi duruyor? Yoksa bir şeyler yapıyor musun? Yaz bakalım. Ben de hızlı bir şekilde şuradan lootumu alayım. Lootumuzu aldıktan sonra yine yılanlığa devam. Bu arada oyuna Android'lere güncelleme geleli iki gün oldu. Benim Apple'a hala gelmedi. Acaba benim güncelleme ne zaman gelecek bilmiyorum. Bir de güncellemediğim için ben yani güncelleme olmayınca güncelleyemiyorum. Ee, daha çok bot maçını atıyor. Çünkü o insanlar oyunu güncelleyip şu an güncel versiyonda tekli oynuyor. Ben güncelleme gelmediği için eski versiyonda tekli oynuyorum. Çok değişik bir şey bu. Normalde hani bu uçağı ip bağlama olayları falan filan gelmiş, işte Livik falan değişmiş ama maalesef ki bizim cihaza güncelleme gelmemiş. O yüzden Ferdi bir tık üzgün. O yüzden ben böyle gene tekli de tek başıma yapayalnız buraları lootlayacağım. Zaten güncelleme gelse gene tek oldum. Burası ayrı bir konu tabii ki de. Yani ne bileyim, güncelleme gelse yeni güncellemeyle oynasak falan filan, öyle şeyler yapsak daha güzel olur. Bu arada bir an tam sana dört x takacaktım.
Acaba ileride Thompson'a dört x takma gibi bir olay gelir mi ki? Düşünsenize. Şu an New State'te mesela Thompson'a dört x takılabiliyor. altı x takılıyor falan filan. Acaba buraya da gelir mi ki? Ki bence gelebilir ya ileride. Olabilir. Niye olmasın ki? Gelirse şaşırmam. Güzel olabilir yani. Thompson'a dört x, Thompson'a altı x. Yok artık falan. Buradan uzatılmışı alayım ben. Belki bir M dört buluruz. Zaten dört x'im var. Direkt float'um full oldu. Şimdi arkadaşlar burayı lootladık. Bakalım o boş diye düşündüğümüz ev dolu mu boş mu? Oraya doğru bir gidelim bakalım. Eğer boşsa orayı da hızlı bir şekilde lootlayalım. Şurada bir tane araba vardı. O arabayı alayım ben, buggy'yi. Jeep'in zaten benzini az. Sıkıntı. Şu buggy'yi şöyle alayım. Ne gidelim. Okey. Hadi gidelim. Hayır, yapma öyle şeyler. Yapma kuzum. Et. Hayır. Patla patla valla. Patla ve rahat et. Aga bu evin kapıları niye açık? Agam. <laughs> Ya neden ya abi? Daha buggy düz yolda gidemiyor. Çıldıracağım ya. Neyse şurada bir tane araba var da. Yoldan koşan bir tane de bot var. Koş bakayım bana doğru. Koş koş. Ben de boostum. Acaba o şey boş mudur? İnşallah boştur. Doluysa sıkıntı aga. Koruma falan yok. Direkt eksi yeriz. Kanka bir şey diyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Hayır ya, bu nasıl bir geliş tarzı oğlum, manyak mısın sen? Hayır bir de arabadan inmeye bile üşeniyor, o derece geldi. Değişik. Çok değişiksin. Ben gidiyorum. Bu arkadaş ne yaptı hiç bilmiyorum ki, neyse. Ben şuradan şu meklerini alayım. Topuk yapacağım buradan. Bu arabanın üstü açık, sıkıntı. Bas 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 bas. Bizim yukarıdaki evlere doğru gideyim bakayım. Boşsa birazcık orada takılacağım. Neyse beleş kill oldu ya. Ferdi bunu sevdi. İkinci kill beleş. Ev boş gibi duruyor. Bir tane içeride kit var hatta. Bu arada niyeyse arada bir ben mesela atlayınca joystick takılması oluyor. Sizde de oluyor mu yoksa bu iPhone on birin değişik sorunlarından birisi mi? Ya nasıl diyeyim, mesela bak iPhone on birde bildiğim iki üç tane özellik var. Bir, bombayı alttan aldığında üste geçemiyorsun, üstten aldığında alta geçmiyorsun. Bazen e, mermileri yakın fight'ta sıkarken şöyle oturup kalkamıyorsun. Yani şöyle yapamıyorsun hızlı bir şekilde. Mermi sıkarken yapamıyorsun bunu. Mermi sıkmazken istediğin gibi yapabiliyorsun.
O yönden sıkıntı yok. Ama adamın biriyle fightlaşırken bazen oturup kalkmıyor böyle karakter. Hani sabit duruyor, onun yüzünden de çok öldüm. Yani iPhone on bir alınır da bunun da bazı ufak tefek dertleri, sıkıntıları var. Hani tamam altmış F P S oluyor da nereden nasıl bir hata çıkacağı bilinmiyor. Öyle bir şey. Neyse ben şunu şöyle yapayım ya. Thompson'ı bıraktım. A K dört X. Siz en son ne zaman A K dört X'imi izlemişsiniz benim? Bence çok yakın zamanda izlememişsinizdir. O yüzden yenileyelim onu.
Tabii canım.
Şimdi arkadaşlar alan yavaştan geliyor. yirmi altı kişi kalmış. Gene büyük ihtimalle bot başı fazla bir puan vermeyecek. Şöyle hemen hızlı bir şekilde atladım. Alana doğru gidiyorum. Alan böyle gene bir Severni taraflarına doğru vermiş. Okey, sıkıntı yok hocam. Severni'ye doğru gideriz biz de. Şöyle yavaştan oraya doğru gidelim. Sanırım bu ev boş. Bence ben burayı alırım ya. Gerçi alanı birazcık daha dağa doğru verdi. Aslında şu dağdaki ev boşsa oraya alayım bir dakika. yirmi altı kişi var. Kişi sayısı gene o kadar az değil. İdare eder. Hani, e, maç sonunda inşallah bu arkadaşlar kalırsa bu maç bir puan alırız. Şurayı bagili almış birisi. Okey. Bakalım şu önümüzdeki ev boş mu? Valla boş mu yazısını görmedim. Say orada bir tane jip gördüm aga. O zaman burası bizim için hayırlı bir ev. Burayı pek fazla almaya gelen olmuyor ya. Hani nasıl diyeyim, her yeri kulübeleri falan aldıktan sonra alacakları evlerden birisi burası. Hani en son buraya geliyorlar. Niye bilmiyorum. Ya motorlu geliyor. Ya değil o. Şunu şöyle yapalım agalar. Ee, bir tık A K dört X fazla kaçar. Şurayı hızlı bir şekilde bir lootlayayım. Bu arada bir tane de boost basayım. Keşke bir tane M dördümüz olsaydı be. Ben gidiyor. Bye. Bir daha gelme. Tamam. Tarafta da bir fight var. Agalar ben o zaman şöyle durayım ya. Şu anlık en güzel yer burası. Okey, alan kapandı ve alanı bana verdi. Bayağı güzel oldu. İyi ki de bu evi almışsın. Şimdi agalar. Şuradan biri koşuyor. Oğlum bunlar niye birbirine sıkmıyor? Bir şey diyeyim mi bak? Kamik çıkmayacaksınız değil mi? Şimdi agalar on altı kişi kaldı. on altı kişi sayısı bence güzel. Yani hala bu maçta puan alma ümitlerim var. Nasıl alacağız bilmiyorum. Grafiklerden ben bir rengini azıcık düşüreyim. Dün sisli havada kalmış en son. Sisli hava gelince düşürüyorum ben parlaklığı. Azıcık yükselttim.
Göstermiyor. Nereye gitti ki o kamuflajı? Bir şey diyeceğim. A K'nin mermisi buradan oraya gidene kadar aşağı düşüyor. Ya gene kaçtı gitti ya. <laughs> Hayır. Sen bir tane. Nereden sıkıyor ya? Göremiyorum ki en son bak arada bir şuradan gözüküyor. Arada bir. Bak bir de attığım yere düşmüyor A K M mermisi. Ha, giderken mermi yere çakılıyor gibi bir şey oluyor. Sağda kimse kaldı mı? Onu vurduğumu lootlamaya gelen yok sanırım. Şimdiye kadar on bir kişi var. Alan hala bende. Baksana bana bir tane saat. Burada biri var. Hem de grozalı. Bir tane vurdum. Kanka ben böyle A K şeyi yerine mi kullanıyorum? Keskin nişancı falan mı kullanacağım? Ne yapacağım bu maç? altı x aldım elime, tık tık millete deniyorum. yedi altmış iki de yok. Nerede bilmiyorum, gitti gene kayboldu. Burada arabanın orada var bir tane smoke atmış o da. O da oradan çıkma çabalarına girecek sanırım. Tamam gir bakayım. Çık çıkabilirsen. Aha. Burada bir olay var. Bakayım bir. Ne body vurdum. Aga bu maç bitsin. Şey A K M ile fantazi. Adam bu arada arabaya ezildi, geberdi. Gel gel. Kankam ne yapıyorsun? <laughs> Sen öldün mü sen? Sen öldün mü sen? İnşallah bir M dördün vardır vallahi ya. Scar'ı var. Yani. Scar'ı alayım bari şimdilik. Böyle bir şey yapalım. E, M dörde zaten ihtiyacımız yok. Bir tane de üç kask aldım. Şunları da alalım, maç sonuna lazım. Gideceğim. Dünyanın en iyi çantası var şu an.
Kaç. Yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama çaktırmayın. Neyse. Şimdi agalar dört kişi kalmış. Scar dört x'imiz var. Bir de Uzi'miz var. Yakın fight'ta Uzi ile hallederiz bir şeyler. E bunlar nerede şimdi? Gel bakalım bul. Agam biri dağ tarafında, onu biliyorum. Yani arabayla dibime kadar gelmediyse şuralarda bir yerdeydi o. Bir tane araba geçti de o da olabilir. Ve bir şu taraflarda var biri. Arka tarafımı hiç bilmiyorum ama Scar'dan susturucuyu çıkartacağım, onu biliyorum. Neredesiniz? Sen sola kadar niye ara git? Okey, şimdi beyefendi. Neredesiniz? Alanı sana verdi. Ama eğil tuşuna bastım da pek bir işe yaramadı. Kafama çok güzel koydu. Artı on üç. Neyse. on üç puan iyidir agalar. Şu an bu hesabın Fatih olması da kaldı yüz puan. Bitti. Az kaldı. yüz puan sonra bu da Fatih oluyor. Neyse, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.